Bugün okullu olduk. Sınıfları doldurduk. Arkadaşlar bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi trafik benim kitaplarımı göstereceğim. Okul merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar arayı karıştırdım düştüğünden. Kitap merhaba arkadaşlar. Kitaplarımı size tanıtacağım. Okullar açılıyor. Mutlu musunuz arkadaşlar? Ben çok mutluyum. Trafik güvenliği dördüncü sınıf. Fen bilimleri, din ve kültürü ahlak bilgisi, İngilizce, Türkçe, müzik, matematik, sosyal bilimler ve bu kadar. Defterlerim de var. Arkadaşlar bir tane defterimi yaşattım. O kadar şey olmuş ki. Yine düştü. Nasıl bir şeyse. Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım. Ee, zaten yarın da video gelecek. Okula ilk başladığım video, okula ilk başladığım gün diye, ama arkadaşlar okulda gelmeyecek. Yani okul günü gel okul okuldan çıkışta hemen gelmeyecek arkadaşlar. Yani bizim okuldan çıkmamız üç üç buçuğa denk geliyor. Ama hemen dörtte falan olmayacak. Akşama doğru böyle. sekiz gibi arkadaşlar. Şu anda saat sekiz, dokuz oluyordur herhalde. Arkadaşlar ve bay bay. Sizi seviyorum.